Herkese yeni bir videodan selamlar. Evet, e, bir adres vardı. Bütün yüklemeyi oradan yapacaktım Esenyurt'ta. Fakat şimdilik iptal dediler. Çorlu'ya bir adrese geldim. Buradan yüklüyorum. Artık kısmi yükleme olacak muhtemelen. Devamı artık garajdan mı olur bilmiyorum. Atina'ya gideceğimi söylediler ama değişebilir. Her an sürpriz olabilir. Bakalım göreceğiz. Evet, şimdi bu arkadaş da şoför. Yarım saattir bu şeritte böyle gidiyor. Yani bu da şoför. Sorsanız bu da ahkam kesecek ben şoförüme. Bak. Orta şerit de yetmiyor, diğer şeride taşıyor. Yazık yani. Ta ne zamandan beri orta şeridi kaplamış. Gitmiyor da. Evet, şu kadarlık yük almak için şu kadar yarım kapak. kırk saat bekledim. Nihayet çağırdılar. Rampadan yükleyecekler. kırk saat yarım kapak mal için bekledim. Murat Bey Gümrük. Malzeme de şu gördüğünüz. bir, iki, üç palet. altı yüz kırk kilo filan. kırk saat bekledim. Evet, kırk saatlik beklemeden sonra Murat Bey Gümrük'ten çıktım. İpsala sınır kapısına doğru gidiyorum. Otoban öyle kalabalık ki yani sollamaya çıkamıyorum. Her aracın içinde bir kişi, tek şoför var. Şahsi araç kullanımı bizde de maalesef çok fazla. Yok yani, sollamaya çıkamıyorum. O kadar geri zekalı bir toplum ki sollamaya çıkıyorum. Daha sonra gelip sağa kırıyorum. Daha sonra geliyor arkamdaki kişi önüme kırıyor. Önüme kırıyor, fren yapıyor, beni engellemeye çalışıyor. Yani sol şerit sadece babasının malıymış gibi. O kadar geri zekalı bir toplum işte yani. Bilinçli insanları kastetmiyorum tabii ki. Böyle trafikten bir haber, trafik kurallarını, kültürünü bilmez. Soytarı tipler var ya özellikle.
Aşırı bir trafik var. Bütün araçlarda bir kişi var. Sonra vergiler niye bu kadar yüksek? Akaryakıt niye bu kadar yüksek? Hava kirliliği niye bu kadar yüksek? E tabii ki yani bunlar da etkiliyor. Bakın sollayamıyorum yani. Anca bir boşluk buldum. Ya tabii bu fiyatların yükselmesi sadece buna bağlı değil. Yani maalesef iktidarın politikaları da bunda etkili ama yani bu kadar yüksek fiyatlara rağmen hala caydırıcı olmuyorsa işte vergilerin yüksekliği, akaryakıtın yüksekliği vesaire bir düşünmek lazım. Bakın size gelir, önceki videoda bahsettiğim kantar çıkışında çevirme yapıyor. Takograf çıktısı alıyor. yetmişi geçtiyseniz ceza kesiyor. Evet, parka girdikten sonra bir saat, bir saat on dakika falan sonra hemen çıkış mesajı geldi bile. Park bomboş. otuz araba var yok. Neden bu kadar boş bilmiyorum. Ben hemen çıkmayacağım. on bir saat pause yapıp gece çıkacağım. Kapıyı geçebilirsem en azından Yunanistan'da yatarım. Sabah devam ederim diye düşünüyorum, bakalım. Evet arkadaşlar, dün on dört saatte Türkiye kapısından Yunanistan kapısına anca geçebildim. on dört saat. Son bir saat totalim kala Sapez diye bir yerde yattım gece. Oraya attım kendimi. Şimdi yola çıktım gidiyorum. Ee, daha doğrusu yaklaşık üç saattir yoldayım. Selanik istikametine gidiyorum. Atina'ya yetişmek isterdim ama bilmiyorum nasıl yapacağım. Hafta sonu kırk beşe yatırmam lazım arabayı. Gidip orada yatırmayı çok istiyorum. Ama işte bakalım nasıl yapacağız. Bizim firmanın aracı geçti. Ona bir korna çalayım dedim. Neyse. Manzarayı görüyorsunuz. Tam kafa dinlemelik yerler.
Eğer planlarım tutmazsa Selanik'te iki gün yatmak zorunda kalacağım ki hiç istemiyorum. Normal gümrükte olsam neyse, çarşıya yakın ama e, bizim her zaman yattığımız bir yer var. Orada yatarsam çarşıya uzak. İki gün orada yatmak istemiyorum. Bakalım şansımı zorlayabilirim Atina'ya kadar. Göreceğiz. Evet. Atina A bir otobanından ilerliyorum. Burada da sürekli yol çalışması var. Gördüğünüz üzere her taraf duba. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar belli değil. Bu otoban e, diğer bu Attiki Odos diye geçiyor. Diğer yön Egnatia Odos diye geçiyor. Sanırım o taraf devlet işletmesinde, bu taraf özel sektör işletmesinde. Emin değilim. Öyle bir izlenim aldım. Bu tarafın yollarını görüyorsunuz. Çok daha güzel. Sağda solda sürekli cep parklar var. İşte e, tuvaleti olan ve çekip dinlenebileceğiniz cep, cep parkları var. Ve bu tarafın ücreti bir hayli yüksek. Mesela o tarafta bazı kişilerde üç yirmi, bir buçuk, dört yirmi, dört doksan gibi ücretler öderken burada e, sekiz otuz, on beş on gibi ücretler ödüyorsunuz. Yani iki kat, üç kat fiyatlar artıyor. Ta Atina'ya kadar, Türkiye'den Atina'ya gidiş dönüş üç yüz otuz euro muydu? Neydi? Otoban ücreti toplanıyor. İşte e, size komik bir anı anlatayım. Dün gece başıma geldi. Komik ve vahim mi diyeyim artık, ne diyeyim. Güneş de çok vuruyor. Neyse. Arkadaşlar bu taraflarda eşcinsellik e, çok fazla. Yani özellikle tır parklarında filan <clears throat> tırcılara çok dadanıyorlar. Dün akşam da yattığım yerde, yani ayaktaydım daha doğrusu, yatmıyordum. E, ara, arabanın içinde otururken, telefon kurcalarken bir tane adam geldi. <laughs> Maalesef tacizde bulun, yani taciz oluyor artık. Tacizde bulundu. İlgilenmiyorum dedim. Hala dolandı oralarda. Sonra gitti. Yani Meslek büyüklerimiz filan hep tembihlerler. Bu kişileri sakın terslemeyin diye. Aynısını ben de size söyleyeyim. Bunları sakın terslemeyin arkadaşlar. İşte e, kavga filan etmeyin, terslemeyin. Ya, polis çağırdığında suçlu çıkarsınız. Hatta e, bazı şoförlerin demesine göre Yunanlılar bunları hastalıklı olarak görüyormuş. E, hastalıklı insanlara karışmayın falan gibisinden, hani siz suçlu çıkıyorsunuz bu sefer. Öyle bir söylenti var. Yani burada artık o kadar yaygın ki bu eşcinsellik. Her yerde denk geliyor yani maalesef. Komik ve vahim bir e, anı diyelim artık, ne diyelim. Herkesin tercihi kendine, fakat yani elbette ben de kendi fikrimi söylemekte özgürüm. Bana göre iğrenç bir şey. Bunu söylemek istedim. Bir yandan da biraz yol manzarası çekmek istedim. Tabii Atina'ya doğru indikçe daha da güzelleşecek manzara. Her taraf portakal bahçesi vesaire olacak. Deniz kenarından gideceğiz biraz. Umarım sesim iyi geliyordur. Mikrofonda sıkıntı var. Çok dip ses alıyor. Telefonun ve diğer kameranın mikrofonundan çekim yapıyorum şu an. Ayrıca sesi de tabletten kayıt alıyorum. Eğer temiz bir ses elde edersem videonun üzerine o sesi ekleyeceğim. Yok elde edemezsem mecbur kötü sesle idare edeceksiniz arkadaşlar. Yeni bir mikrofon alsam bir dünya para şimdi. Gerek yok diye düşünüyorum. Karşıda çok güzel bir dağ manzarası var. Karlı. Olimpos Dağı olabilir. Mitolojilere konu olan Olimpos Dağı. Kafamda bazı değişiklikler var arkadaşlar. Yani bazı düşünceler var değişiklikler yapmaya dair. Şimdi sağ olun, bazılarınız beni düşündüğü için işte firmayı değiştirmemi tavsiye ediyor. Ee, Avrupa çalışan bir firmaya geçmemi ve daha iyi araçlarla çalışan bir firmaya geçmemi ta- e, tavsiye ediyorsunuz. Teşekkür ederim hepinize. Haklısınız. Şimdi bu firmayı da direkt bırakmak, şak diye bırakmak olmuyor malum. üç ayımı doldurdum burada. E, vizem Mayıs ayında dol- bitiyor. altı aylık vize gelmişti.
İşte e, Türkiye içinden firma aramıyorum arkadaşlar. Yani Türkiye firması istemiyorum. Avrupa'dan, Avrupa oturumlu bir firma arıyorum. İşte Slovakya, Macaristan, e, Litvanya, Letonya, ne bileyim Slovenya, Polonya. Hani bu tür nispeten e, diğer ülkelere, işte Almanya gibi ülkelere nispeten, Almanya gibi ülkelere nazaran nispeten daha kolay e, oturum ve kod doksan beş elde edilebildiği için birçok meslektaş gibi buralardan başlamak istiyorum. Ha, direkt Almanya olsa keşke veya Hollanda çok daha güzel olur. Ha, bir de şöyle bir saçmalık var. Ehliyet tarihiniz e, iki bin dokuz ve öncesi ise kod doksan beşi almanız, sınavsız almanız mümkün oluyor. Benim gibi ehliyet tarihi daha yeni, yakın tarihli olanlar, benim C sınıfım iki bin on beş arkadaşlar. Eski tip E sınıfı almıştım ben. O yeniye geçince C'yi de kapsıyor. Malum iki bin on beş. Tır ehliyetine yükseltmem ise geçtiğimiz iki bin yirmi üçün Mayıs ayında oldu. O yüzden e, kod doksan beşi bizim gibilerin alması bir nebze daha zor. Çünkü kurs artı sınava e, tabi tutuluyoruz. Dil bilmeyen, iz bilmeyen, zamanda ehliyeti nasıl aldığı belli olmayan kişilerin bile daha avantajı var. Yani böyle saçma sapan bir durum var. Yani yakın tarihli ehliyet aldın diye kod doksan beşi sınavsız alamıyorsun. Böyle saçma sapan bir şey var maalesef. İşte böyle bir arayışım var. Hani o e, bana tavsiyelerde bulunan arkadaşlara cevap olsun. Ha çok çok firma ararsam da Bursa firması aramak isterim arkadaşlar varsa. Veya hani sürekli Bursa'dan yükleme boşaltma yapan bir adres olsun ki eve gidebileyim. Şu an yirmi beş günde bir filan eve gidebiliyorum. yirmi yirmi beş günde bir eve gidiyorum. O da gittiğimde de e, sürekli ne zaman geleceksin, ne zaman geleceksin gibi sorularla karşılaşıyorum. Artık o da bıkkınlık verdi. Yani bakalım bu servisten sonra bir şeyler değişebilir. Şu an ne yapacağıma dair tam bir e, kesinlik yok ama. Ha keşke vize sürem biraz daha uzun olsa, Ramazan'da evde olabilsem. Ama Ramazan'da bir ay şimdi, bir ay yatmak olmaz. Öyle bir düşüncem var, bakalım. Ha beni izleyenler arasında öyle yurt dışı oturumlu çalışanlar varsa ve bana yardımcı olabilirse çok çok memnun olurum.
Adamlar gerçekten güzel otoban yapmış. Her yere ölçüm cihazları koymuşlar. Sürekli e, tabelalarda önünüzde sis var, yandan kuvvetli rüzgar var gibi uyarılarda bulunuyorlar. Şimdi az önce tünellerden geçiyordum ki tünelleri de bayağı uzun. Tünelin içindeki uyarı tabelasında önünüzde sis var diye uyarı vardı. Halbuki hava günlük güneşlik, yani bir önceki e, gelişimde, yani tünelin öncesinde güneşli sıcak bir hava var. Ne sisi falan diye kendi kendime düşünceye kapıldım ya, saçmalama gibisinden. Görüyorsunuz sis. Az önce hava yakıyordu yani tünele girmeden önce. Her tarafta ölçüm cihazları var. İşte yolun kaygan olmasını, ne bileyim havanın rüzgarlı olmasını, sisli olmasını filan hepsini böyle uyarı tabelalarında gösteriyor. Burası Aerino diye bir park. Otoban kenarında yeni açılmış arkadaşlar. Bu tarafa yolu düşen varsa mutlaka uğrasın. Tertemiz tuvalet ve duşları var. Ücretsiz şu an. Muhtemelen ileride ücretli olacaktır. Girişte bariyer koymuşlar çünkü ama daha aktif değil. Müthiş bir yer. Bu yöne yolunuz düşerse Atina yönüne, gelirken de giderken de Aerino Dinlenme Parkı. Mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. Su doldurmanız için çeşmeler bile koymuşlar. Üzerine içilmez diye de yazmışlar. Karşıda görünüyor. Kadınlar için de erkekler için de duş var. Tuvaletler tertemiz. kırk beş dakika mola verdim. Şimdi devam edeceğim. Kuş sesleri geliyor. Çok güzel. Evet. Bazen şöyle enteresan yollar oluyor. Şu an rampa aşağı görünüyor. Videoda da öyle yansıyordur. Rampa aşağı gidiyorum. Yani öyle görünüyor. Fakat araba gaz yemiyor. Rampa çıkar gibi. Gazı bırakınca da yavaşlıyor hemen. Nasıl enteresan bir durumdur anlayamadım. Yani şu an rampa iniyoruz görünüşte ama çok enteresan. Bayağı uzun bir tünel yine.
Şuraya bakın kaç tane gişe var. Hepsi de dolu. Evet, burası Atina'nın giriş kısımları. Çok yoğun bir trafik var. Malum hafta sonu pazar günü. Şöyle biraz da trafiği çekeyim. Hava yirmi iki derece. Güzel yerleşim yerleri var. Şimdi Keratsini Gümrük diye geçiyor. Telaffuzu Keraçini galiba. Oraya doğru gidiyorum fakat hafta sonu giriş yok. Beton Park dediğimiz bir park var hemen iki yüz metre aşağısında. Oraya geçeceğim. O yolu da çekeyim dedim. En azından yolu buralara düşen olursa görsün diye. Oraya yaklaşınca çek, çekeceğim orayı. Günlük on iki euro idi en son oranın ücreti. O beton park dediğim parkın ücreti. İşte sabah beş altı gibi çıkar gümrüğe gireriz. Tam bir saattir buradayım. Girişteki araç trafiği bitmedi hala. İçerisi bayağı doluyor. Bugün pazartesi. Yoğun olacak haliyle. Bakalım ne kadar sürede çıkarız buradan.
Bu yol boyuna e, erkenden gelip bu yol boyunda yatanları görüyorsunuz. E, kimisi parka para vermemek için, o parayı cebe atmak için bunu yapıyor. Kimi firmalarda park parası vermiyor. Şoför buna mecbur kalıyor. Ya yol boyunda yatmak buralarda sıkıntı olabiliyor. Şimdi mührünüzü koparabilirler. Ne bileyim, maalesef burada eşcinsel gay e, kişiler çok olduğu için gece gelip sizi taciz edebilirler. Camınızı, kapınızı tıklatabilirler. Sizi uyutmazlar vesaire. Ya bunlara bir on euro için, on iki euro için, yedi euro için bunlara bence gerek yok. Ama kimisi buna tenezzül ediyor maalesef. Şu hemen karşıda gördüğünüz yapının önünden bir yol gidiyor. Oradan devam ediyorsunuz. Beton park dedikleri bir park var. Oraya giriyorsunuz. Günlük on iki euro. Ben oraya gittim. Gece orada yattım. Yani riske atmaya hiç gerek yok. Uykusuz kalırsınız. Ne bileyim, belaya girersiniz. Veyahut mührünüz koparılır. Her türlü bela yani. Kimileri de e, bazı yerler var arkadaşlar. Mesela böyle eğlence mekanları gibi hani yol kenarlarında. Kimileri de orada geceyi geçiriyor. İşte yiyor içiyor filan neyse. E, fiş kestiriyor, park fişi kestiriyor işte yedi euro, on euro, on beş euro filan. Halbuki hiç ücret ödemiyorlar. Öyle bir yerler de var mesela. Bunu yapanlar da var. Herkesin kendi tercihi. Ona bir şey diyemiyorum. Fakat böyle yöntemler de var. Yani bilmeniz için söylüyorum. İçerisi bayağı kalabalık. Yani Atina'ya göre bu gümrük küçük kalıyor bence. Sonuçta başkent yani. <clears throat> Bir ülkenin başkentisin, gümrüğün küçük yani. Bu araba sanki ben geçen geldiğimde de buradaydı ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir de buranın günlük park ücreti de pahalıymış arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani ben ödemiyorum ama işin bittiğinde çıkman gerekiyor, yoksa senden tahsil ediliyor diye biliyorum.
Yükümü boşalttım. Sadece bir adres kaldı. Onu da öğlene kadar bekleyeceğim artık. Öğleden sonra herhalde atarlar. Daha buradaki işlemler mi sürüyor tam bilmiyorum. Bekleyeceğim biraz. Şimdi çektim buraya. Dolap açtım, kahvaltı yapacağım. Acayip kalabalık içerisi. İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi diyor ya. Hakikaten öyle. Dolabı açınca misafiri de geliyor. Evet, son yükü de boşaltmaya geldim. Inofita diye bir yer. Inofita veya Inovita nasıl söyleniyorsa. Bakalım, bekliyorum. Evet, yükü transpaletle taşıdım. Forkliftle aldılar. Rampaya yanaştırmadılar nedense. on üç palet. Yan açmaktansa bu sıcakta transpaletle taşıyayım dedim. Burayı bitirdik. Şimdi bakalım dönüşümüz nasıl olacak? Nasıl bitecek her şey? Manzaralar on numara. Karşıda bir dağ var. Bağ bahçe her taraf. Evet, dönüş için yük adresim burası. Baya berbat bir yollardan geçerek buraya geldim. Artık kamyon ve tır giremez dediği her yerden geçtim yani, öyle söyleyeyim. Mecbur navigasyon öyle gösteriyordu. Bu gece burada yatacağım. Sabah yedide içeri alacaklar yüklemeye. Bu videoluk bu kadar olsun. Dönüş için belki ayrı video çekerim. Orada aklıma artık ne gelirse onlardan bahsederim. Sizin merak ettikleriniz varsa yorumlarda belirtin, onun üzerine konuşalım. Konu açılsın maksat. İzlediyseniz teşekkür ederim. Abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.